Tekrarladı. Hmm. Vay be. Bakalım. Başka ne var? Tüm dünyayı soyan fenomen.
Bu gördüğünüz adamın adı Raymond Abbas ya da internetteki adıyla
Duymadım ben bu adamı ya. Mesut. Abone için teşekkürler olsun. Hoş geldin. Gel. Geç otur. Hayır hayır, adamda hiçbir şey yok diyorum arkadaşlar.
Hushpuppi. Dışarıdan baktığınız zaman Raymond inanılmaz varlıklı, havalı, zengin bir adam gibi gözüküyor, değil mi? Aslında gerçekten de öyle. Kendisi bir multimilyoner. üç yüz bin dolarlık Rolls Royce, iki yüz bin dolarlık Ferrari dahil olmak üzere onlarca lüks aracı var.
Oha.
Özel jetlerle seyahat ediyor. Jetinde biraz kestirip dinlenmek istediğinde binlerce dolarlık bir Louis Vuitton örtüyle örtünüyor. Dubai'nin en iyi penthouse'larından birinde yaşıyor.
Bu kim lan?
Ama onu bu videoya konu yapan mal varlığı değil. Bu mal varlığını nasıl edindiği. Görünen çerçevede Raymond Abbas ya da herkes
Tipine bak ya bunun. Tipine bak. Ten Tactical abi, video attım, izler misin? Nereye attın e, Ten Tactical? Discord'da mı?
onun tanıdığı Instagram adıyla Hushpuppi bir emlak yatırımcısı ve iki nokta yedi milyon takipçisiyle bir Instagram fenomeni. Bu mal varlığını nasıl edindiğine gelecek olursak yine Hushpuppi'nin kendi iddialarına göre tüm bu serveti tırnaklarıyla kazıyarak yaptığı akıllıca emlak yatırımlarıyla kazanmış. Onu Nijerya'daki bir araba yıkamacısından Dubai'deki penthouse'lara, özel jetlere götürecek kadar her gün canla başla çalışarak. Ama önemli olan Raymond'un hayat hikayesi ve mal varlığı da değil.
Hmm.
Önemli olan
Discord tamam dostum, bakacağım.
Raymond Abbas'ın hikayesinin nasıl son bulduğu. Bu kadar başarılı bir adamın hayat hikayesi Dubai'de verdiği lüks bir partiyi F B I'ın basmasıyla neden sonlanır? Sahiden böyle bir adamı neden F B I tutuklar? Nijerya'nın en
Neden? Çünkü büyük bir ihtimalle Amerika'da birçok kişi soydu. Amerika elini koyduğun zaman pişt, dünyanın neresinde olursa olursa ol, biz gidip işini görürüz senin.
başarılı influencer'ı neden F B I tarafından tutuklandı? Aslında başarılı emlak yatırımcısı Nijerya'nın gerçek prensi Hushpuppi'nin anlattığı hikayesinin bir de anlatılmamış gerçek ve karanlık bir tarafı var.
Hmm.
Futbol kulüplerinin, şirketlerin ve hatta koca bir bankanın parasını, masum insanların
Rusya'ya gelemiyor Çin falan. Ya şimdi her ülkede öyle kolay değil. Ee, ama bütün ülkelerde bağlantılar var.
umutlarını ve emeklerini kaybettiği bir hikaye. Bu karanlık hikayeyi bulmak ve cevaplanmamış
Bu arada F B I bunu gelip kendisi operasyonla almıyor arkadaşlar. Oranın hükümetiyle bir araya gelip beraber yapıyorlar.
Yani gizli bir operasyon değil, yasal oranın hükümetiyle neresi olursa olsun. Mesela F B I gelip Türkiye'de böyle bir adam olsun, Türk hükümetiyle beraber bir işbirliği içerisinde e, kişiyi beraber Türkiye'nin polisleriyle yapar, yapa, bir beraber operasyonla gidip kişiyi alıyorlar.
Tüm soruları bir yanıta kavuşturmak için Raymond Abbas'ın çocukluğuna, gençliğine, her şeyin başladığı yere, Nijerya'ya gitmeliyiz. Bu Raymond Abbas'ın hikayesi.
Fatih, isterseniz Kur'an'ın bilimsel mucizelerini araştırın. Nasıl yani?
Gerçek bir Nijeryalı prens. Ben Baso. Hazırsanız başlayalım. Fakat
Ben her türlü bilimsel mucizeyi görmek isterim. Bilimsel dedim bana. Bilimsel.
videoya geçmeden size bir oyun önerdim.
Tamam.
Tepe üzerinin
Sponsoru geçtik abi. Tamam, çok güzel. Vay, şahane.
ekmek satıcısı çok büyük bir destekte Nijerya Lagos'ta taksi şoförü bir baba ve seyyar ekmek satıcısı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi.
Evet.
Ailesinin mesleklerinden anlayabileceğiniz üzere çok da varlıklı bir aileye sahip değildi. Ona dışarıdan bakan herhangi birisi doğduğu ülke ve ailesinden yola çıkarak onun ileride bir milyardere dönüşebileceğini hayal etmezdi. Çalışabilecek kadar büyüdüğünde Raymond bir araba yıkamacısında çalışmaya başladı. Evet, kendinden yıllar sonra milyarder Gucci ustası olarak bahsettirecek bu adam gençliğinde bir araba yıkamacısında çalışıyordu. Fakat aklında her zaman farklı planlar vardı. Araba yıkamacısından arta kalan zamanında kazandığı parayla yaşadığı şehir olan Lagos'un pahalı markaların sahte kıyafetlerini satan dükkanlarından alabildiği kadar kıyafet alıyor ve bunları daha lüks bölgelerde kıvrak zekasını ve iletişim yeteneğini kullanarak satıyordu.
Hmm.
Raymond'un dili ona milyar dolarların kapısını açacak anahtardı. Ama o yaşlarda farkında olmadan bu yeteneğini ikinci el kıyafet satımında kullanıyordu.
Hayır, ben bunu ilk defa izliyorum arkadaşlar.
Yaptığı tüm bu işlerden arta kalan zamanındaysa
Kerem. Teşekkürler abone için. Haftaya Alaska'ya gidiyorum. Bir tavsiyen var mı? E, Alaska'yı hiç bilmiyorum abi. Sıkı giyin.
Nijerya'da yeni yeni açılan internet kafelerde takılıyordu. Ve bu da bir devrin kapanıp bir devrin açılmasına sebep oldu.
Hmm.
Raymond, internet kafelere ilk başta günlük hayatının stresi ve iş yorgunluğunu atıp sanal alemde biraz gezinmek için gidiyordu.
Vay.
Sadece dünyanın öbür ucundan insanlarla tanışmak, iyi vakit geçirip biraz kafa dağıtmak için giden Raymond, gittiği her kafede bir şey fark etti. Gittiği her internet kafede tıpkı kendisi gibi büyük hayalleri olan genç Nijeryalı bir grup insan kafeye onun gibi düzenli olarak geliyor ama ondan farklı bir şey yapıyorlardı. Onun gibi tanışma sitelerinde zaman harcamaktansa gizlice bir şeyler çeviriyorlardı.
Ha.
Raymond ise ne olduğunu öğrenmek için can atıyordu ve bu vesileyle Nijerya'daki internet kafelerde takıldığı sürede yeni ve tehlikeli bir insan grubuyla tanıştı.
Yahoo çocukları. Nijerya'da bulunan, internette işlenebilecek kaç çeşit dolandırıcılık suçu varsa hepsini işleyen Nijeryalı gençler. Phishing, A T M soygunları, kart kopyalama, sahte siteler, sahte mailler. Aklınıza ne gelirse. Hepsi Nijerya'daki Yahoo çocuklarında vardı.
Bildiğin sahtekarlık abi.
Ve hepsi Nijeryalı bir gencin hayal edemeyeceği paralar kazanıyorlardı. Raymond da hayalleri için bu gençlerle çalışmaya başladı. Artık her gün araba yıkamacısındaki işinden çıkıyor ve kıyafet alım satımla uğraşmadan doğrudan internet kafeye girip dolandırıcılığa başlıyordu.
Tipine bak.
Her mailde farklı bir hikaye yazarak kolay para kazanma ümidi olan insanları kandırıyordu. Ne maili diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Daha önce mail kutunuza Nijeryalı bir prens olduğunu, mirasını yurt dışına aktarmak için sizi seçtiğini söyleyen veya size miras kaldığını söyleyenler oldu mu? Ya da şifrenizi ele geçirdim ve uygunsuz görüntülerinizi çektim diye. Bu sahte maillerin hepsini Raymond ve arkadaşları yazıyordu. Günde on binlerce kişiye sahte mailler yollayıp onlara gönderdikleri tuzak linklerle veya yazdıkları sahte hikayelerle onların paralarını çalıyorlardı. Fakat bir problem vardı. İşler yavaş ve gizli işlemek zorundaydı. Çünkü Nijerya hükümeti uluslararası alanda dolandırıcılıklarla anılmaya başlandığından internet kafelerde, sokakta, restoranlarda laptop ve telefon kullanan yeterince bir Yahoo çocuğuna benzeyen kişileri doğrudan infaz edecek veya işkence yapacak SARS yani anti soygun timleri kurmuştu.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Bu yüzden internet kafelerde dolandırıcılık yapan Raymond ve arkadaşları dikkatli olmak zorundalardı. Ya da göçmek. Yoksa ölebilirlerdi. Tarihler iki bin on dördü gösterdiğinde Raymond bu işlerden fazlasıyla para kazanmış, eski köklerinden ve arkadaşlarından, ailesinden sıyrılmıştı. Ama anti soygun timleri yüzünden her an ölümle burun burunaydı. Nijerya'da olmak onun için tehlikeliydi. Bu yüzden hayallerinin peşinden Malezya'ya, Kuala Lumpur'a gitti. Kuala Lumpur'a ayak bastığı an artık Raymond Abbas gitmişti.
Malezya. Zaten Malezya'da bir sürü var böyle dolandırıcılar.
Çünkü artık parası vardı. Çünkü artık fazla para kazanabileceği bir dolandırıcılık işi vardı. O yüzden Hushpuppi'ye dönüştü. üç yıl önce Instagram'da aldığı nickini. Malezya'da olmak o ve arkadaşları için muazzamdı. Çünkü artık dolandırıcılıklarını daha rahat yapıyorlar ve elde ettikleri parayı artık rahatça, hiç çekinmeden daha rahat gösteriyorlardı. Kuala Lumpur, Hushpuppi'nin, Raymond Abbas'ın gerçekten var olduğu, hayallerini yaşadığı bir yere dönüşmüştü. Artık daha rahat hareket ediyor ve daha rahat dolandırıcılıklar yapıyordu.
Lan var ya nasıl çalıyorlar ya.
O Kuala Lumpur'da insanları sahte maillerle dolandırıp parasıyla bir Versace mağazasında parti verirken, Lagos'ta, Nijerya'da tıpkı onun gibi başka bir Yahoo çocuğu polis tarafından kafasından vurularak öldürülüyordu.
Aldığı akıllıca kararlarla arkadaşlarıyla rüyalarındaki gibi hayatlar yaşıyorlardı. Ama Kuala Lumpur'dan hızlıca sıkıldılar. Çünkü o kadar fazla paraları vardı ki sadece birkaç yıl içinde Malezya'da yapılabilecek en lüks şeylerin hepsini yaptılar. Ve yapacak hiçbir şey kalmadığında Dubai'ye taşındılar.
Vay.
Raymond, Dubai'ye adımını ilk attığında artık Nijerya'da araba yıkayan, ikinci el kıyafet satan çocuktan geriye hiçbir şey kalmamıştı. Dubai'ye adımını attığı an Hushpuppi'ye, bir Instagram influencer'ına dönüşmüştü. Dubai'de bulunduğu süre boyunca her gün lüks araçlarla, kaldığı lüks apartmanlarda fotoğraflar çekiniyor ve klişe girişimci sözleriyle bunları paylaşıyordu.
Şuna bak ya.
Hatta diğer influencerlarla sık sık kavga da ediyordu. Her zaman söylerim, rüyalar ne kadar güzel olurlarsa olsun, eninde sonunda bir rüyadan uyanırsınız. Raymond, Dubai'de rüya gibi bir hayat yaşarken artık o rüyadan uyanmasına az kalmıştı.
Hep gösteriş bunlarla.
Tüm dünyayı soyan ve artık dolandırıcılık taktikleri bankalara, futbol kulüplerine kadar giden Yahoo çocukları elbette sadece Nijerya'da kurulmuş anti soygun timleri tarafından aranmıyordu. İşin içine F B I da dahil olmuştu ve çok uzun süredir araştırmalar yapıyorlardı. Hatta yer yer Amerika'da bulunan Yahoo çocuklarını da yakalıyorlardı. Örneğin daha önce dostum Charmquell'in videosunu yaptığı Graham ve Xavier de birer Yahoo çocuğuydu. Ama asıl problem Nijerya'daki dolandırıcılardı. Çünkü yokluk içinde büyüyen Nijeryalı gençler çareyi kolay parada, dolandırıcılıkta bulduğundan ölüm riskine rağmen biri biterken diğeri başlıyordu. F B I yaptıkları araştırmalar sırasında iki bin on dokuzda Hushpuppi'nin iki arkadaşına rastladı. Mompha ve mister Woodbury. Kısa süren bir operasyon sonrası yakalanan bu iki arkadaş tüm dünyanın bir soru sormasına sebep oldu. Hushpuppi de bir dolandırıcı olabilir miydi? Araba yıkamacısından nasıl milyonlara ulaşmıştı? Bir şeyler doğru değildi ve örtüşmüyordu.
Alnının teriyle kazandı işte.
F B I tarafından Hushpuppi yani Raymond
F B I'de anlatacak anım yok benim arkadaşlar. Siz bak uzun zamandır soruyorsunuz. Yok. Yok orası. Hepsi gizli onlar.
araştırıldığında hiçbir emlak işinde adının geçmediği bulundu. Daha önce hiç emlakla uğraşmamıştı. Kazandığı parayı hiç vergilendirmemişti. Daha doğrusu devlet kayıtlarında daha önce hiç para kazanmamıştı.
Tipine bak ya. Bunun tipine bak ya.
Raymond hiçbir iş yapmadan resmen bir işsiz sıfatıyla tüm bu servete erişmişti.
Abi. Şu tipine bakıyorum diyorum lan bu ne diyorum.
En az onun kadar lüks bir hayat yaşayan arkadaşlarının da yakalanmasıyla şema ortaya çıktı ve F B I peşine düştü. Ama Raymond olacakların farkında değildi. otuz yedinci doğum günü geldiğinde her zamankinden farklı hiçbir şey yoktu. Hushpuppi her zaman yaptığı gibi gün içerisinde yaşadığı her şeyi Instagram'ında paylaşıyordu.
Farkında olmadığı F B I'ın an ve an onu ve yaptığı şeyleri izliyor olduğuydu.
Joseph, teşekkürler dostum.
Her şeyin farkındalardı. Adım adım Hushpuppi'nin ensesindelerdi. Ve onu yakalamak için ihtiyaç duydukları her şeye sahiplerdi.
Parayı nasıl veriyor ya?
Çünkü Instagram'ında her şeyini paylaşmasının yanı sıra gerçek e-mail ve telefon numarasını da paylaşmıştı. Polis tüm bu bilgilerden onun doğum gününü doğruladığında otuz yedinci doğum günü baskınına hazırlardı. Operasyon sonucu o gün Dubai'de olan Hushpuppi'nin tüm arkadaşları ve ayrıca on bir farklı dolandırıcı yakalandı. kırk yedi telefon, yedi milyon dolarlık araba ve kırk milyon dolar nakit para ele geçirildi. Hushpuppi Amerika'ya transfer edildi ve Amerikalı şirketler başta olmak üzere tüm dünyayı beş yüz milyon dolar dolandırdığı için on bir yıl hapis cezası aldı.
Gani
Boşuna dememişler. Dünyaya gönül kaptıran onun şu üç zararına uğrar. Tükenmeyen gam, gerçekleşmeyecek arzu, ulaşılmayacak ümit. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.
Hush Puppy. Vay be. Bakalım. Başka ne var burada ya?